Neler öğreneceğiz? İlk önce eylemde çatı kavramının ne olduğunu öğreneceğiz. Eylemin nesneyle gösterdiği ilişkiye ve özneyle gösterdiği ilişkiye göre özelliklerini öğreneceğiz. Daha sonrasında nesne yüklem ilişkisini detaylı öğreneceğiz. Sonrasında özne yüklem ilişkisini detaylı öğreneceğiz. Daha sonrasında nesne yüklem ilişkisinin ayrıntılarına gireceğiz ve onunla bağlantılı olarak geçişli, geçişsiz, ettirgen oldurganı öğreneceğiz. Ettirgen oldurganı oluşturan eklerin ne olduğunu ve uygulamasını göreceğiz. Ve çift çatılı eylemlerin ne olduğunu öğreneceğiz bu dersimizde. Eylemde çatı denince genelde öğrencilerin aklına bir çatı geliyor. O yüzden ben de içinde çatı bulunan temsili bir görselle işe başlayayım dedim. Bu çatının altında harıl harıl çalışan iki öğrenci var. Bu öğrencilerden birine A öğrencisi diyelim, diğerine B öğrencisi diyelim. Yani bu A ve B öğrencileri eylemde çatı konusunun ana başlıklarını ifade ediyor. Şimdi bu A başlığı ve B başlığı neymiş onu bir görelim isterseniz. Bir eylemin nesne ile kurduğu ilişkiye göre adlandırılmasına biz nesne yüklem ilişkisi deriz. Nesne yüklem ilişkisi. Bu başlığın bir diğer adı da nesnesine göre eylemlerdir. Nesnesine göre eylemler. Bir eylemin özne ile kurduğu ilişkiye göre incelenmesine biz özne yüklem ilişkisi deriz. Özne yüklem ilişkisi. Bu başlığın diğer adı da öznesine göre eylemlerdir. Öznesine göre eylemler. Bir eylemin geçişli mi, geçişsiz mi olduğunu anlamak için kullanacağımız çok basit bir yöntem var. Geçişli eylemler onu sözcüğüyle okunabilir, geçişsiz eylemler onu sözcüğüyle okunamaz. Bu onu sözcüğü nesneyi temsil eder. Başka bir deyişle nesne alabilen eylemler geçişli, nesne alamayanlar geçişsiz olur. Sol tarafta yazılmış eylemleri bu açıdan bir inceleyelim. Hangisi geçişli, hangisi geçişsiz onu bir tespit edelim.
Evet, şu geçişli geçişsizin altını çizelim. Kazmak sözcüğüyle başlayalım. Onu kazmak olur mu? Evet. O zaman buraya yazıyoruz. Onu yazmak olur mu? Evet. O zaman buraya yazıyoruz. Onu okumak olur mu? Evet. O zaman geçişli kısma yazıyoruz. Onu uçmak olur mu? Hayır. O zaman uçmak sözcüğü bir geçişsiz eylemdir. Onu söylemek olur mu? Evet. O zaman geçişli kısma yazıyoruz. Onu kaçmak olur mu? Hayır. O zaman geçişsiz bir eylemdir kaçmak. Onu durmak olur mu? Hayır. O zaman durmak geçişsizdir. Onu oturmak olur mu? Hayır. O zaman oturmak geçişsizdir. Onu pişmek olur mu? Hayır. O zaman pişmek sözcüğü geçişsizdir. Onu yıkamak olur mu? Evet. O zaman yıkamak sözcüğü geçişlidir. Bu kadar basit. Onu sözcüğüyle okuyabildiklerimiz geçişli, okuyamadıklarımız geçişsiz olur. Geçişli geçişsizin ne olduğunu öğrendik. Şimdi de ettirgen ve oldurganın ne olduğunu öğrenelim. Ettirgenlik ve oldurganlık geçişlilik ve geçişsizlikle doğrudan ilgilidir. Nasıl ilgili olduğunu görelim. Bir eylemin ettirgen ya da oldurgan olabilmesi için R, T, tır eklerinden birini alması gerekiyor. Bir eylemin ettirgen ya da oldurgan olabilmesi için alması gereken 3 çatı eki var. Biz bu 3 çatı ekini bir durak olarak düşünelim. Geçişli bir eylem bu durağa geldiği zaman uygun eklerden bir tanesini alıp bu duraktan ayrılır. O zaman ettirgen bir eyleme dönüşür. Geçişsiz bir eylem bu durağa gelir, bu durakta kendine uygun eklerden birini alır ve bu duraktan ayrılınca oldurgan bir eylem olur. Yalnız burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Geçişsiz bir eylem bu ekleri aldıktan sonra geçişli duruma gelir. Yani bütün oldurgan eylemler geçişlidir. Oldurganlar geçişli eylemler olarak ele alınmalı. Ettirgen eylemlerde ise eylemin geçişlilik derecesi bir kez artmış olur. Daha önce sol tarafa yazdığımız eylemleri geçişli geçişsiz diye ayırmıştık. Şimdi aynı eylemlerin nasıl ettirgen ve oldurgan olduklarını görelim. Mesela kazmak sözcüğü neydi? Geçişli. Şimdi bu kazmak sözcüğünü durağa getirelim. Bu üç ekten hangisi kazmak eylemine uygundur? Kazmak, kazdırmak, dır eki uygundur. Kazmak eylemi dır ekini aldıktan sonra artık ettirgendir. Yani kazdırmak diye yazıyoruz. Yazmak geçişliydi.
Durağa geliyoruz. Yine dır eki alıyor bu. Yazdırmak artık ettirgen oldu. Okumak geçişliydi. Durağa geliyor. T ekini alıyor ve artık ettirgen olur. Okutmak. Uçmak geçişsizdi. Durağa geliyor. R, T, T eklerinden birini alıyor. Uygun olan ek R ekidir. Ne olur? Uçurmak. Artık oldurgan oldu. Söylemek geçişliydi. Durağa geliyor. T ekini alıyor ve artık ettirgen oluyor. Söyletmek. Kaçmak geçişsiz bir eylemdi. Buraya gelip uygun ekten bir tanesini alıyor ve oldurgan oluyor. Hangisi uygun? R eki. Kaçmak sözcüğü kaçırmak biçiminde olunca oldurgana dönüşüyor. Durmak sözcüğü geçişsizdi. Geliyoruz buraya. Uygun olan ek dır ekidir ve dır ekini aldıktan sonra oldurgan oluyor. Oturmak eylemi geçişsizdi. Buradan uygun olan eki alıyor ve oldurgan oluyor. T eki burada uygun olan ektir. Oturtmak. Pişmek eylemi geçişsizdi. Uygun olan eki alıyor ve oldurgan oluyor. Uygun olan ek hangisi? R eki. Pişirmek. Yıkamak eylemi geçişliydi. Buradan uygun olan eki alıyor ve ettirgen oluyor. Uygun olan ek hangisi? T. Nasıl yazıyoruz? Yıkatmak. Dolayısıyla ettirgenlik ve oldurganlık geçişlilik ve geçişsizlikle ilgilidir. Geçişli eylemler bu ekleri alınca ettirgen olur. Geçişsiz eylemler bu ekleri alınca oldurgan olur. Biz bu eklere çatı ekleri diyoruz. Çatı ekleri diyoruz. Bütün çatı ekleri yapım ekidir. Bir eylem birden fazla çatı eki alabilir. Mesela yazmak sözcüğünü alalım. Onu yazmak olur mu? Evet. Dır ekini getirelim. Ne oldu? Ettirgen oldu. Ondan sonra T ekini getirelim. Yazdırtmak. Geçişlilik derecesi zaten geçişli olduğu için bir kere artmıştı. T eki gelince bir kere daha arttı. Ondan sonra yazdırtırmak. Gördünüz mü? 3 tane çatı eki alabiliyor. Yani bir eylem birden fazla çatı eki alabilir. Şurada da son dikkat etmemiz gereken nokta şurası. Uçmak eylemi geçişsiz ama çatı eki alınca geçişli olur. Bütün geçişsiz eylemler için bu geçerli.
Onu uçmak olmaz ama onu uçurmak olur. Onu kaçmak olmaz, onu kaçırmak olur. Onu durmak olmaz, onu durdurmak olur. Onu oturmak olmaz, onu oturtmak olur. Onu pişmek olmaz, onu pişirmek olur. Sırf bu ikisiyle ilgili bir soru tipi var. O soru tipi de şöyledir. Farklı bir şekilde sorarlar onu. Aşağıdaki eylemlerden hangisi geçişsizken aldığı ekle, şu eklerden birini alıyor, geçişli olmuştur. Yani oldurgan olmuştur. Çift çatılı eylem nedir? Çift çatılı eylem bir cümlede geçişliyken başka bir cümlede geçişsiz olmasıdır. Yani eylem bir cümlede geçişlidir ama başka bir cümlede geçişsizdir. Aslında geçişsiz eylemler dilin zorlamasıyla geçişli duruma getirilmişlerdir. Bir zoraki geçişlilik söz konusudur. Şimdi bunu birkaç eylem üzerinde görelim isterseniz. Özellikle öğrenciler geçişli geçişsiz eylemleri öğrendikten sonra pratik bir şekilde soru çözmeye başlarlar ve bu pratik çözme bazen yanılmalarına yol açabilir. Özellikle çift çatılı eylemlerde bu sıkıntıyla çok karşılaşıyoruz. Nasıl soru çözüyorlar? Örneğin onu sözcüğünü getirerek geçişli geçişsizliği çok rahat belirleyebildiğimiz için artık bütün cümleyi okumak yerine sadece yükleme odaklanarak geçişli geçişsizliği buluyorlar ve burada da sıkıntılı sonuçlara yol açabiliyor kimi durumlarda. Örnek bir uygulama yapalım. Mesela çıktı yüklem burada. Çatısını belirlemek için ne yapıyor öğrenci? Hemen başına onu getiriyor. Onu çıktı olur mu? O zaman ne der buna? Geçişsiz. Onu çıktı olur mu? Geçişsiz. Yani çıktığı nerede görse geçişsiz der. Oysa çift çatılı eylemlerde cümleye bakmak ve cümlenin içinde nesne olup olmadığını kontrol etmek gerekiyor. Aksi halde soruyu yanlış çözebiliriz. Bunu çözelim örneğin. Çıktı yüklem. Çıkan kim? Babam, özne. Babam nasıl çıktı? Nefes nefese. Zarf tümleci. Babam nefes nefese neyi çıktı? Merdivenleri. Ne oldu? Bu nesne oldu. İşte bu nesne aldığı için bu eylem geçişlidir. Ama üstteki cümlede istesek de nesne koyamıyoruz. Örneğin neyi çıktı, kimi çıktı sorusunun cevabı bu cümlede yok. Aynı durum ikinci cümle için de geçerli. Mesela geçti sözcüğü yüklem, neyi geçti, kimi geçti diye bir bakalım. Deniz kenarında vakit çabucak geçti cümlesinde neyi kimi sorularının cevabı yok. O yüzden bu geçişsiz bir eylemdir. İkinci cümleye bakalım. Geçti yüklem, Neyi geçti, kimi geçti sorusunun cevabı var burada, nesne. Yani bir nesne almış. O zaman bu cümlede bu eylem geçişlidir. Son cümleye bakalım. Koştum, neyi koştum, kimi koştum sorusunun cevabı bu cümlede yok. Bu yolda uzun süre koştum cümlesinde nesne yok. Nesne alamaz zaten. O yüzden bu geçişsizdir. Diğerine bakalım. Koştum yüklem. Nereyi koştum, neyi koştum sorusunun cevabı var. Burada nesne almış. Nesne aldığı için bu eylem geçişlidir. O yüzden soru çözerken eylemin çift çatılı olup olmadığını kontrol edip ondan sonra geçişli mi, geçişsiz mi olduğunu belirleyin. Yani sık kullanılan çift çatılı eylemlerden birkaçını yazalım. Örneğin burada zaten çıktı, geçti, koşmak var. Örneğin yürümek çift çatılıdır, sürmek çift çatılıdır, inmek çift çatılıdır. Bunun gibi eylemler. Evet, nesnesine göre eylemler konumuz da burada bitiyor. Bundan sonrakinde özne yüklem ilişkisini inceleyeceğiz. Herkese başarılar.